Merhabalar. Açılış hata ve tuzakları kısmında legal matını birlikte inceleyeceğiz. Legal matında E4 hamlesine karşılık E5, at F3 hamlesine karşılık D6 hamlesi. Burada siyahların yaptığı bir hata gözükmekte. Çünkü satrançta gelişim ilkelerine uymayan siyahlar D6 hamlesiyle birlikte kendi filinin yolunu kapatmaktadır. O yüzden bizim satrançta açılış kısmında kendi taşlarımızın önünü kapatmama ilkesine uymamız gerekmektedir. Bundan dolayı önce filimizi, atımızı çıktıktan sonra D6 sürüşüyle beraber C8 filinin önünü açıp oyuna göndermemiz gerekiyordu. Rakip şayet size gelişimsel olarak bir hata yapar ise oyunun özellikle başlangıç kısmında sizin rakibe vereceğiniz en büyük ceza doğru oynamaya devam etmektir. Burada beyazlar gelişim ilkelerine sadık kalarak attan sonra fili de oyuna göndermiştir. Filin yöneldiği hamle F7 karesidir. Rok için hazır iken siyahlar şimdiye kadar iki piyon sürüşü gerçekleştirmiştir. Gelişim açısından beyazların durumu daha iyidir. Fil C4 hamlesinden sonra acemi bir satranççı korkusuyla atın G5 karesini girip F7 karesinin talep edilmesinden korkan siyahlar H6 hamlesini yapmışlardır. Örnek verecek olursak, örneğin B6 hamlesini şayet siyahlar burada yapmış olsaydı, beyazların G5 hamlesinin ardından atın F7 karesini alıp vezir kale çatalından korkması sonucu burada önlem niyetine H6 hamlesini siyahlar yapmıştır. Halbuki burada B6 gibi bir hamle yapmış olsak da, at C6 gibi bir hamle yapmış olsak da beyazlar at G5 hamlesini gelemezler, çünkü bu aşamada bu at tamamen boşta olup korumasızdır. Vezir çarpı G5 ile beyazlar at kaybetmektedir. O yüzden biz gelişim ilkesi olarak şu sonuca varabiliriz.
Zamansız hamle her zaman yanlış hamledir. Belki fikirsel olarak önlem hamlesi olarak görülebilir ama zamansız ve maalesef yine bir piyon sürüşü olmasından kaynaklı atın bu siyahların yaptığı bir zaman kaybıdır. Peki rakibin gelişimde açılış kısmında yaptığı hataların en güzel cevabı nasıl verilecekti? Doğru taş geliştirerek. Önce hafif taşlar ilkemize uygun olarak üçüncü hafif taşımız oyuna girmiştir. Şu an beyazların oyunda olan 3 hafif taşı ve bir merkez piyonu var iken siyahlar için durum hiç de iyi değildir. Bir piyon, iki piyon, bir de merkez piyon. At C3 hamlesinden sonra işin farkına geç varan siyahlar doğru hamle ile gelişimlerini sürdürmesi gerekirken bir heyecana kapılıp fil G4 hamlesiyle beyazların gelişmiş atını açmaza almıştır. Dışarıdan her ne kadar gelişime uygun hafif taştır, fille oynamak şimdilik doğrudur, açmaza aldı, en azından bir amacı vardır tarzında düşünülse de gelişim açısından geri, sadece piyonları çıkan siyahlar şahının güvenliğiyle alakalı tek bir hamle yapmadan beyazlara saldırıya gitmek bir deli cesaretidir bu saatten sonra. Gördüğünüz üzere siyahların şahı tamamen ortada, kendi şahının güvenliğiyle alakalı tek bir hamle bile yapmamış iken dördüncü hamlenin sonunda siyahlar 3 piyon sürüşü ve bir saldırıya geçen taş olarak oyuna devam etmiştir. Yani kaleci kalesini bırakıp rakip kaleye gol atmaya gitmektedir. Bir sıçradı çekirge, iki sıçradı ama bu sefer maalesef kötü sıçradı çünkü burada artık vezirin feda edilme hakkı bile doğdu.
At çarpı E5. Her ne kadar bu bir acemi hamlesi gibi gözükse de, atın açmazı olduğunu unutan beyazlar diye adlandırılsa da çok büyük bir tuzağı barındırmaktadır. Yani burada siyahlar veziri alır almaz beyazların buradan zayıf F7 karesine bir saldırı. Şah fili alamayacaktır çünkü at korumasında şah şu kareye giremeyecektir çünkü atın ayağı kendi iki taşı mecburi olarak E7 karesine girişi zorunlu olacaktır. Renklendirirsek kendi fili, kendi veziri, kendi piyonu, fil yüzünden, at yüzünden, at yüzünden, fil yüzünden şahın gideceği sadece bir kare kalmış iken at D5 hamlesinden sonra da hem şah çekip hem de gideceği tek karede kesilmiş oluyor. Şöyle renklendirirsek fil yüzünden, at yüzünden, fil yüzünden, at yüzünden, bu at yüzünden ve siyahlar mat olur. Legal matının bir diğer versiyonunu da beraber birlikte görelim. E4 hamlesine karşılık E5, at F3'ten sonra D6 ki yanlış demiştik filin gelişimi açısından. Fil C4'ten sonra demiştik ki rakibin yaptığı açılış hatasına en güzel verilecek cevap doğru bir gelişimdir. Bunu sakın unutmuyoruz. Burada siyahlar çok amaçsız bir hamle yaparak G6 hamlesinin sürüşünü yapmıştır. G6 hamlesi amaçsız bir hamle olmasının yanı sıra yine bir zaman kaybıdır. Çünkü açılışta özellikle piyonlarla fazla oynanmaması gerek. Hafif taşlarımızı hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Piyonlarla oynanacaksa ille de zaten merkez piyonlarla oynamamız gerektiği konusunda bizim tecrübeye sahip olmamız gerekiyor. Merkez piyonları E ve D piyonları. Onun ardında hızlı bir şekilde at ve fili oyuna göndermemiz gerekmektedir. Onun dışında gelişimde geri kalıp ciddi tuzakları beraberinde yemiş oluruz.
Peki G6, gereksiz G6 hamlesine karşılık burada beyazların yapacağı iyi hamle gelişime uygun cevap vermektir. O da AC3. Gördüğünüz üzere iki at oyunda, fil de oyunda, merkez piyon da oyunda. Şu an hafif taşlardan çıkmayan tek taş filken siyahlar açısından şu an taşlarımız yerli yerinde, kutusunda gibi. At yerinde, fil yerinde, fil yerinde, at yerinde. Çıkan kimler? İki tane gereksiz piyon, bir tane gerekli merkez piyonu. Ve üstüne üstlük bu gelişim geriliğine rağmen siyahlar yine bir deli cesaretiyle direkt saldırıya geçmiş oluyor. Elbette satrançta saldırı önemli. Ama şahımız tahtanın ortasındayken, bu kadar güvensiz bir yerde iken, 3 tane hafif taş bazen bir vezirden daha kuvvetli oluyor iken, böyle bir şeye girişmek gerçekten bir acemiliktir. Bir önceki maçta olduğu gibi yine düşünme süresini 2 dakika olarak verelim ve beyazlar siyahları cezalandırsın. Evet, at çarpı E5, vezir çarpı D1'den sonra fil çarpı F7, şah E7 tek hamle, at D5, şah mat. Legal matının ikinci versiyonunu gördük. Aslında orijinal legal matı Yunanistan'da bir kafede iki arkadaş çay eşliğinde satranç oynar iken ortaya çıkan bir mat motifidir. Orijinali size gösterdiğimiz gibi değildir. Ama satranç açılış ilkelerinin doğru öğretilmesi ve onlardan ders çıkartılması adına o ilk iki örneği verdik. Bir de şimdi orijinal legal matını inceleyelim. E4 hamlesine karşılık E5, at F3 hamlesine karşılık at C6, fil C4'ten sonra hem beyazlar hem siyahlar doğru oynamıştır. Beyaz ve siyahın şimdiye kadar yaptığı yanlış tek bir hamle bile yoktur. Gelişim ilkelerine uygundur. Fil C4 hamlesiyle beyazlar İtalyan açılışına giriş yapmış olur. Burada siyahların pek de kullanılmayan, aslında çok da tasvip edilmeyen bir hamlesi D6 hamlesi gelir. D6 hamlesi filin gelişimi açısından biraz sıkıntılı bir hamledir. Yani filin çıkışını engellemektedir. Hem de kendi filinin.
Kendi elinle kendini bağlamak gibi bir durum söz konusu burada. Bu yüzden siyahın yaptığı bu hamle kötü bir hamle, şüpheli bir hamle olarak adlandırılabilir. Peki rakibin gelişimde yaptığı hataya nasıl cevap vermemiz gerekiyordu? Doğru gelişim göstererek. O zaman biz de taşlarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Özellikle de hafif taşlarımızı. Yine aynı durum, yine aynı cümleyle ifade ediyoruz. Şu an şahımız ortadayken siyahların direkt ata gelip açmaza alması, diğer deyişle direkt saldırıya geçmesi satranç açısından doğru bir tercih değildir. Olması gereken hızlı bir şekilde buradaki at ve filleri çıkarak rok atmayı ve ondan sonra saldırıya geçmektir. Her ne kadar siyahların fikri burada kötü gözükse de belli bir amaç doğrultusunda oynanıyor. Örneğin at D4'ten sonra açmazdaki ata saldırı falan gerçekleştirme fikri olabilir. Bu açıdan siyahları ciddi bir şekilde eleştirmek yanlıştır. Evet, bu konuda da burada da size bir düşünme süresi verelim. 2 dakikalık bir düşünme süresi. Bu şekilde videoyu durdurup düşünmeye başlayın. Evet, burada şayet öneriniz at çarpı E5 ise bu beyazların yaptığı ciddi bir hata olacaktır. Çünkü atla atı alır ve fil korur. Yani at çarpı E5'ten sonra vezir çarpı D1 hamlesi ile mat yapmak çok güzel olacaktır. Fil çarpı F7, şah E7, at D5 ve matımızı taçlandıracaktık. Ama burada hayal ettiğimiz gibi gitmeyen bir durum söz konusu. At çarpı E5'ten sonra at çarpı E5 hamlesiyle beyazlar burada at kaybetmiş olacaktır. O yüzden beyazların burada bu güzel hamlelerin ardından böyle bir hata yapmasını istemeyiz. Daha temkinli yaklaşıp H3 sürmesini isteriz. Bu konumda H3 sürüsü gerçekleşecektir. H3'ten sonra zaten fille bunu alması oyun başında siyahlar fil çiftinden vazgeçip Bunu tercih etmesi satranç oyun bütünlüğü açısından biraz risk taşırken aynı zamanda beyazlar çoban matını da istemektedir. Ama önerilen hamle de aslında belki almaktır. Burada siyahlar fili geri kaçar ise legal matı burada devreye girecektir. At çarpı E5. Şimdi artık atımızın bizi alması çok önemli olmayacaktır. Çünkü vezir çarpı H5 hamlesiyle devam edeceğiz işe. Şayet burada zaten vezirimizi alırsa legal matının artık o güzel kısmını halletmiş olacağız. O matın büyülü dünyasına akacağız. Fil çarpı F7, şah E7 tek hamle, at D5 ve taçlandırılan bir mat. Şayet burada at çarpı E5'ten sonra vezir çarpı H5 hamlesi ile vezir çarpı H5 hamlesi ile burada at çarpı E5, vezir çarpı E5'ten sonra atla bunu alırsa eyvah oyunu kaybettik gibi gözükebilir. Ama burada da endişelenecek bir durum yok. Vezir B5 ile verdiğimiz taşı da ver şahı ver atı çatalı ile durumu kurtaracaktık. Bir piyon üstünlüğü ile bu oyunda gayet iyi bir oyun elde ettik. Legal matını bu videosunu birkaç tekrardan sonra hafızanıza almayı ve satranç bilginize katmayı şiddetle tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.